Bak, malzemeleri kurcalaman seni bu çileden kurtarmayacak. Yapma, çok acıtır.
Huu.
Evet, bugün abim canına susadığı için abime bakım yapacağım. Çok eğleneceğimi düşünüyorum ama onun hiç eğleneceğini düşünmüyorum.
Dur dur dur.
Çünkü böyle şeyleri hayatında sanırım hiç yapmadı şimdiye kadar.
Hiç hissetmeden bacağımdan kıl aldım. Nasıl oluyor bu?
Kıl senden ayrılmak istedi demek.
Bak şimdi. Ha hissettim. Hayır. Sen toplu alıyorsun.
Toplu alıyorsun dedim. Ya o benim cımbızım.
Ne yapacağız şimdi?
Kedisine sürdüğü için üstüne sildim, hiç bakmayın bana.
İkiniz de yanmış gibi bir haliniz var.
Benim nasıl? Renk mi değiştirmişim?
Yanmışsınız, bildiğin yanmışsınız.
Çünkü ego durağında gölge yer yok.
Ben de bunu almaya gittim. Bunlar buraya gittim.
Çünkü ego kaçtı. Ego durmadı.
Bunlar anne şey değil değil mi? Beni kandırmıyor.
Tamam şimdi.
Bunlar ağda değil değil mi?
Maske aldım ve dedim ki neden abime maske yapıp yüzünü birazcık nemlendirmiyoruz? Çünkü suratı deri dökememiş yılana benziyor.
Beni.
Ve dudakları kuruduğu için bundan almış bulunmaktayım. Çünkü dudaklarını kemirmekten kurudu.
Bir şey soracağım. Bunların adı ağda değil değil mi?
Ağda.
Yok ya, ne alakası var? Onlar cilt maskesi.
Kesinlikle ağda.
Ya beni kandırıyorsa üzülürüm.
Abim pis olduğu için suratını da silmeye karar verdim ve cımbızla inşallah kaşlarını alacağım. Ağlamazsa.
Keyiflendim beni.
Nurettin bakımı sever, hadi bakalım.
Biraz geri kaşını görmüyorum burada. İnşallah yanlış bir şey yapmam.
Kalem kaş.
Huu.
Oha. Bak şu gördüğün şeyin sadece tırnağımın ucu kadar ucu dışarıdaydı, dibine bak. Niye kendini kasıyorsun?
Anne çıt çıt.
Çıt çıt.
Çıt çıt ediyor.
Normal değil mi?
Nurettin kaşını yoluyor, ne bekliyorsun ki?
Ya.
Kaş, kasma kasmak.
Acıyor. Ay.
Hocam şimdi şuradan şuradan böyle.
Çok yakın çekiyorsun. Kilo aldım zaten. Çok belli olacak ya. Anne acıyor ama.
Tüyleri o kadar köklü ki gelmiyor. Yarısına kopuyor.
Evet kök tütülen köklüdür.
İnce olan kısımda. Sevinmen gereken bir şey değil bu.
O, ama niye?
Sevinmen gereken bir şey değil. Çünkü çok zor hayatında yani. Sen ağda yaptıklarında suratına canın yanmıyor mu?
Kanıyor.
Ne? O zaman.
Lazer mi yaptırsan? Daha kolay olur.
Ağlar. Ağlar.
Ama kesin çözüm olur.
Anne canımı acıtıyor.
Normal kaşın alıyor çünkü.
Bununla bıyığını alıyor insanlar.
Sakın.
Sen diyor ki kaşım acıyor. Ve en az acıyacak yer burası, biliyorsun değil mi?
Bura.
Evet.
Kaş acımaz ya.
Vallahi bir acıyor. Nasıl abi ben bir çıkıyorum ağdadan buram böyle.
Hareket edersen etini tutarım. Ve sonra ağlarsın bana. Ben titrek bir insanım. Senin yüzünden.
70.000 bakımına girdim.
Oldu mu o kadar?
Anne acıyor.
Nurettin, normal bir şey. Alt tarafı iki tane tüy oluyor yani, abartmayalım.
Kökünde 3 tane daha kıl varmış. Ucundan bir tane gözüküyordu. Kaşının teli 3 tane çıktı. Nasıl bir şeysin sen? Bak belli oluyor. Yok bitmez bu. Ben yok.
Nasıl bitmez?
Nasıl bitecek bu ya?
Neyi var ki?
Ne yok ki?
Anne Allah aşkına ya. Şöyle düzgünce yapsın işte.
Baksana şuna.
Temizle kaş ortasını başlamışken.
Temizledim zaten. Bir şey yok ki. Bak. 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 Sorun şu ki kaşları kaşının ortasıyla kalmamış. Burnunda da var.
Bu çocuk nerede yandın oğlum sen?
Şuraya kadar inmiş.
Kıpkırmızı yanmışsın sen.
Ne oldu? Şaka yapıyorsun ya.
Sadece gözlüğü taktığın yerler beyaz kalmış.
Ha, kızarmış mıyım?
Evet.
Ne yapıyorsun?
Bu ne?
Ne?
Bu sivilce mi?
Yo. Sil yok ki burnumu.
Kızım, rahat bırak abini.
Sıkacağım ne? Cidden sıkacağım, soruyorum.
Sık.
Sıkmasın oğlum.
Sıkma.
O ne ki?
<laughs> Ya küçük bir şey.
Çek elini.
Siyah nokta, rahat bırak yüzünü.
Siyah noktanın kırmızı, o yüzden soruyorum işte sivilce mi diye. Yanlış bir şey sıkıp da suratını kanatmayın.
Cımbızla alabiliyorsan al.
Hayır.
Sıkıntı. Alnında kaş var çocuğun. Bak. Gel gel, inanmıyorsun bak. Bu ne? Bu ne bu ne? Bak bak bak.
Bu kadar şikayetçi olacağını bilmiyordum ya.
Tamam tamam, sen cilt bakımı yapacaktın. Tam fırsatını bulmuşken.
Tamam.
Bu neydi? O nasıl bir sesti ve nasıl çıktı senden? Anne bak bak bak. <laughs> Yoğurunla hoşuna gidiyor bu çocuğun. Bak.
Evet, kesinlikle seviyor.
Vallahi uyurum böyle. Oo. Temizim bu arada ya. Yalan söylüyor.
Hayatımda gördüğüm en pis şey olabilirsin yani. Bir kedim bir sen. Başka hiçbir şey değil.
Abi. Bu ne? Ha.
Islak mendille siliyor.
Ne kadar yabancı olduğunu gördün mü buna? Ne dedi? Bu ne dedi? Titresen de çıkamaz ki bu. Bak. Bak. Sana özenle bakım yapıyorum. Biraz sonra mendilin içine tükürdüğümü de söyleyeceğim. Ama sanırım bunu erken söyledim.
Anne burnuma sürüyor ya.
<laughs>
<laughs> Hareket edemiyorum ya. Bak pis şey yüzüme sürüyor.
Büktüm ben.
Tamam.
Evet.
Pis olsa elimi de yer miyim? Asla değmem.
Bence o bakımları maskesiz, pardon, sakalsızken yapsanız daha iyi değil miydi?
Sakallarım da bakımlansın.
Bu çocuğun ne çok kirpiği var ya.
Maşallah.
Maşallah de.
Maşallah.
Bak anne.
Ben siliyorum zaten, sus.
Nurettin'in kirpikleri yakından arkadaşlar. Nurettin'in uzun kirpikleri var bu arada. Burnunda da siyah noktaları çıkmış.
Gözlerini kasma, bir şey yapmayacağım.
Onları da temizle.
Sadece aşağı indiriyorum kirpiklerin gözüne girmesin diye. İnsanlık ölmedi. Ay şeffaf maskara sürsek ne güzel olur kız.
O ne?
Evet.
Getirsene.
Hayır.
O ne?
Oğlum sen ona inanma.
Kirpiklerini şekillendiriyor.
Rimel.
Gözüm renklendirici.
Abinin kirpikleri aslında çok güzel ve uzun ama geceleri gözlerini bağladığı için aşağı dönüyor uçları.
İşte o yüzden diyorum.
Anne ne yapacağını söylesin önce.
Hayır.
Maske yapacak o.
Bakayım.
Bakma.
Bye. Ne olur.
Bakma.
Ne olur.
Hayır ya. Ya.
Ne olur.
Hayır ya. <laughs> Bunu yapacağım sana.
Ha, yap hadi.
Kömür değil, dur.
Siyah mı o?
Evet.
O yastığa bulaşmaz herhalde.
<laughs> Hiç beni alakadar etmiyor.
Temiz değil zaten.
Şimdi abime kömür maskesi yapacağız. Çünkü suratı zaten kömür gibi olduğu için belki daha da iyi bir duruma gelir diye düşünüyorum. Ama işe yarayacak mı? <laughs> O da bir meçhul. Çünkü suratına daha önce bunlardan hiç uyguladım diye sor. Asla uygulamadım.
Hayatıma sus.
Siyah mı?
Ne?
Siyah anneciğim.
Oralara bulaştırma.
Siyah.
Hala gözüme dam... Aa, kör oldum.
Gözünü yiyor musun?
Gözüne damlamadı bile, uydurma.
Gözünü yiyor musun sen gözünü?
Şimdi bu vıcık vıcık olduğu için
Çok merak ediyorum. İlk defa böyle insancıl bir şey kullanacağım. Ne yaptı?
Sürdü ya, bir şey yok.
Maske bu kadar değildir herhalde.
İçinde sıvısı var, onu bulaştırmış. Söyle, siyah mı normal mi?
siyah siyah.
Çok korkuyorum.
Korkman normal. Korkman gerekiyor zaten.
Vallahi çok korkuyorum anne.
Evet siyah. Gözünü yum.
Bence de gözünüyor. Çünkü yüzüne damlayacak. Soğuk mu?
Maske siyah be. Şeyi siyah değil sıvısı.
Ben de onu kastettim zaten anneciğim. Maske siyah sadece. Açana kadar acı çekeceğim.
Oğlum yum gözünü, damlamasın gözünü.
Yum gözünü.
Hı.
Nefes alamıyorum. <laughs>
Ağzını kapatırsan ağzına girmez.
Nefes alamıyorum.
Ya sus!
Nefes alamıyorum, nefes.
Burnunun ucunu aç şunu.
Oldu mu?
Heh.
Ay sakalları şimdi orman gibi çıkacak nemlenip. Dur. Bak şimdi burası da gerdirmek için ama sen hareket ettiğin için. Hı. Anne.
Ha.
Günlük ne ya? Aylık şöyle bir rutine girsen öyle.
Tamam, bir maske sonrasında bir cildini görelim, beğenecek mi?
Bıyıklarım gıdıklanıyor.
Normal değil mi sence? Akar mı?
Gözünü yum gözünü.
Ölmedim.
Ölmesin ölmesin, merak etme.
Anne bu şey bir şeyler damlatıyor sürekli.
Tamam, o şey maskenin sıvısını. Böyle alnına şey yap söyle elinle yedir.
Yedirdim zaten.
Heh, masaj yap öyle. Senin nereden esti aklına abine bakım yapmak?
Pis çünkü. Yeterli. Ay.
Parası bitmiş, para istiyor.
He.
Yastığın da bak. Neyse çıkıyor en az.
Ya inşallah.
Bir şey diyeceğim, bu benim üst dudağıma değmek şeyinde değil mi bu?
Nuri'nin suratına siyah çıkmazsa. Neylemek?
Ne oldu?
Ayakkabıların üstünde artık patlıcan var.
Ne oldu? Bir şey oldu. Annem bir şey yaptı.
Közlenmiş patlıcan.
Yapma. Koymadığını söyle. Ya tek ayakkabım var.
Poşetle bir şey yok.
<laughs> Baban patlıcan pişirdi ve onları getirdi poşetiyle senin o kıyamadığın ayakkabılarının üzerine attı.
Ve sen şu an hareket edemezsin.
Kurşun yediğime ey ey ey.
Aldım aldım, merak etme.
Bu ne işe yarayacak şimdi? Bana bir onu söylesin ya.
Sen rahatlasana biraz ya, maske işte. Cildini temizlesin, ışıldasın, parlasın böyle.
Sadece eğleniyorum.
Ben zaten ışıldak gibi adamım.
<laughs>
Kirden. Siyah parlıyor. Kömür gibi. <laughs> Bir elmas gibi parlamak var. Bir de Nuri gibi siyah parlamak var.
Elmas da bir kömür.
Allah'ım.
Bak dur göbeğime bak.
Ses geliyor içinden. Allah'ım sen.
Evet.
Lıkır lıkır. Bu ne işe yarıyor şimdi?
Hiçbir işe yaramıyor. Sen de şahsen.
Etkisi ne söyle?
Ha?
Etkisi.
Ya en büyük etkisi senin yüzünü nemlendirecek olması ya. Bir de gözeneklerle ilgili olacaktı sanırım.
Arkadaşlar maske bu.
Büyük ihtimal biliyorsunuz.
Yoğun nem matlaştırma.
Evet.
Hani yüzün parlıyor ya Nurettin senin. O parlaklığı matlaştıracak ve cildini nemlendirecek.
Benim acil yüzümü yıkamam lazım.
Neden?
Kara çocuk gibi gezeceğim.
Evet. Yeterli mi ki acaba? Çünkü çok nemli. Aşırı nemli.
Ay bu ne? Bu yağlı.
Evet. Bence 15 dakika durmasına gerek yok onun yüzünde.
Evet. Cilt onu emmiyor.
Çıkarayım mı hemene kadar? Azıcık da elimle ovarım suratını.
Ha? Hayır ya, 15 dakika dursun ki cilt emsin. Öyle hemen emmez ki cilt.
Anne emebileceği durumda değil. Bak.
Tamam, bırak onu. Beklesin o öyle. Biraz bekle bakalım.
Burnunu karıştırma. Anne parladı kız.
Ne işe yaradı şimdi bu, benim yüzümü yıkadım.
Vallahi çok güzel oldu.
O değil de şunlar ne? Sık bir daha.
Neyse. Bir daha yap.
Bu arada balkonun ışığında bir tuhaflık var mı?
Kaşlarını. Şey.
Böyle daha pürüzlü gösteriyor cildini sanki. Şu an elime bakıyorum, elimde bile öyle, evet.
Yo, Nuri pürüzlü değil. Şey.
O kameradan.
Evet, kamerada.
Öyle mi diyorsun? Bu arada söyle haklı, parladın.
Kokuyor. İğrenç kokuyor.
Parladım mı?
Yani iyi geldi.
Evet. Çünkü nem yani bu.
Bebek gibi.
Suratın kuruluğunu alan, yumuşatan bir şey.
Şimdi ne de sıra?
Şimdi <laughs> Nuri'ye pembenin yakışacağını düşünüyorum. İnşallah pembe.
Ruj mu bu?
Evet.
Yok ya.
Bundan sonra dudakların pembeleşecek biliyor musun? Sen bunu düşünmedin ben bunu alırken.
Nuri'nin dudakları yok oğlum, yok. Nuri'nin dudakları gayet güzel bu arada.
Nuri'nin dudakları çok kuru. Ve aramızda cidden burnuyla dudağı, kirpikleri en düzgün olan çocuk bu, ilk olan bu olduğu için özenmişler. Çok kırılıyorum buna. Maske yok. Pembe değil. Çok mutsuzum aşırı.
Nasıl değil?
Değil ya.
Jelibon gibi mi?
He, yen mi?
Tekte görüyor millet jelibon sürüyor. Ha bu ne?
Açılmamış hali. Dur bir ya.
<laughs> Nurettin'in bütün hayali suya düştü.
Bana bak, dudaklarını şey yap. Yap. Hayır hayır, dalga geçiyorum, doğru diyorum.
Nurettin sadece dudakların nemlenmesi için.
Açma! Allah'ım! Yedin mi?
Oğlum bu maske biraz fil dudağı şeklinde, o yüzden.
Hayır, dudakların çevresi kuruyanlar için de o yüzden.
Ha.
Her yerine fayda. Ama Nuri yediği için zehirlendi. Aa, konuşamayacak.
<laughs>
Yo.
Yedin.
Bir şey olmaz, yutma yeter. <laughs>
Tadı güzel diyor. Aferin.
Ciddi misin?
Güzel kokuyor kız. Ama Nuri'nin dudakları kafam kadar olduğu için sığmıyor. Bıyıkları da nemlenecek. Ne bakalım be?
Heh, kirpiklerini bu şekilde aç bir daha. Aç Süheyla'ya bir daha bak deminki gibi.
Aç. Kirpiklerini, dudağını değil.
Heh, kirpiklerini görüyor musunuz arkadaşlar?
<laughs> Kirpikleri kaşına değiyor diyorlar ya, Nuri onlardan. O yüzden bir tane vurasım geliyor.
Hı.
Ağzını açma Nurettin.
Bunu da tutayım bari.
<laughs> Hepsi dolar ağzına.
Çok yok ki bunda.
Nurettin hiçbir şey. Sadece deminki gibi yüzünü nemlendirdi ya maske. Bu da dudaklarını nemlendirecek.
Evet.
Özel bakım yapıyor kardeşin, şükret.
Bak millet. Ne ya, git. Hayır istemedim ki.
Bu arada arkadaşlar
Cüzdanımı ver diyor.
<laughs> bütün bunlar arada Nurettin'den bozuk para alıyor.
Yamuk mu?
Yolda kalıyor, abi gel beni al. Okula geç kalıyor, abi beni okula bırak.
Bugün ben aramadım. Bugün kendi gelmek istedi. Büyük ihtimal dışarıda diye sıkıldı.
Evet. Paşanın bağırışa bak. Kardeşinin resmini taşıyor. Evet.
Hayır hayır, ben orada şey gibiyim. Şimdi gibi. Gözlerim şaşı çıkmış, nasıl çekti fotoğrafı. Elim ıslak. Alırsam paraya yazı olur. Kafama mı attı o?
Bugün çok cömertti Süheyla.
Dilenci miyim ben?
<laughs> Al, aha ondan da oldum işte.
Ben istemedim ki.
Konuşamıyor da zaten.
Ben onun parasını almayayım diye sürekli babama gidiyorum.
Oğlum bugün bedava bakım yapıyor.
Evet.
Çok şanslısın. Cumhur abin.
Merhaba.
Çağırayım mı?
Hı hı.
<laughs>
Hı.
Cumhur abi gel sana da yapayım.
Cumhur abim berbere gitmeyi bile gözü kesmiyor. Bakım yaptırır mı?
Yapışmıyor. O yüzden böyle tutuyorum.
Tamam.
Bıyıklarından dolayı. Bıyıkları olmasa her şey halledilir. Bıcımızım nerede? Dur hareket etme. Birkaç tane. <laughs> Tamam bir şey yapmıyorum. Şaka. Şaka. Şaka.
Ne kadar bekleyeceğiz bunu?
Bana kalsa bütün gün böyle dursun işte. <laughs> Tamam demiyorum, bir şey demiyorum, bir şey demiyorum. Ne? Anne. O oraya çıkıyor zaten hep.
Evet, oraya çıkabiliyor. Bu arada arkadaşlar cilt bakımı Nurettin'de bayağı bir şey yaptı.
Beyazladı kız.
Hı.
İşe yaradı. Hı hı, iyi geldi.
Evet.
Hı.
Biraz da dudakları nemlensin, daha iyi olacak.
Aa, dokunmak ister misin?
Bakayım.
Benim elime değil, elim.
Oyuncak mıyım lan ben?
Aa, yumuşacık
Evet,
Şaka.
olmuş cildin.
yumuşacık o.
Cildin yumuşacık.
<laughs>
Dokunsana alnına.
Keşke anlasa bir de.
Dolandırıldık. Aynı.
Keşke anlasa bir de.
<laughs> Aynı diyor.
Hem birazcık da bu dursun. Bunu çıkarayım sonra yüzünü böyle bir azıcık daha bir yıkasın, bir tatleştir.
Tamam.
Ne oluyor? Dur.
Git o.
Senin yediğin maskeyi o da yiyor. Keşke rahat dur.
Bebek. Bebek gibiyim. İlk gofret öpeceğim. Oh. Bir şey fark ettiğini ben pek düşünmüyorum. Dolandırıldım.
Yani şu bu şekilde görüldüğü zaman çok bir şey fark etmemiş gibi görünüyor. Hala yanmış duruyorsun. Ama cildin parladı mı? Parladı. Bence bayağı bir faydası oldu. Gayet güzel oldu. Keşkül diye buna diyorum. Göbeği yüzünden evet.
Gofret çok şişko ya.
Dursun.
Beğendin mi yaptığım bakımı?
Beğendim, çok beğendim.
Tertemiz oldun, daha ne istiyorsun? Yüzün yumuşacık.
Dudaklarımı hissetmiyorum. Ne sürdünüz?
Bana dön. Bana dön. Bak dudaklarında kuru şeyler vardı. Gördün mü?
Bakalım.
Artık daha şey duruyor. Pembe ve yumuşak.
Evet, bence de dudakların bayağı bir kuruymuş Nurettin.
Yalasam çözerdim ben onu.
Yalayınca daha çok kuruyor insanların dudakları.
Kesinlikle Süheyla bu konuda haklı. Yaladığın zaman dudaklar daha çok kuruyup böyle yüzü deriler kabarıyor. Dişinle koparıyorsun. Sonra hiç hoş olmuyor.
Dolandırıldım. Başka hiçbir şey değil. Bakın bana yaptı.
Yo, bende evde 100 TL ne var ki?
Bak bunu sıkacaktım. Bunu istemediğin için sıkmıyorum.
100 TL var. 100 TL'de maskelere verdirdi bana.
Yok.
Nurettin zarardasın.
Evet.
200 liraya ben berbere gidiyorum. Elime yüzüme ne maskeler yapıyorlar 80 liraya.
Tamam, bir dahaki sefere berberde yaptırırsın.
Daha sefere berbere git. Acı çek.
Mantıklı.
Acı çek.
Eniştemin yanına gideyim de. El maskesi neyim yapıyor.
El maskesi mi?
Görüşürüz arkadaşlar. Ben berbere gidiyorum.
Ben de yapardım, istemedim.
Yok.